Kısmetse olur var kesin giriyorsun dedi. Abla dedim girmem. Buradaki kızları dedim bak güzel almıyorlar.
<laughs>
Gir girmeyeyim, girersin girmezsin. Ertesi gün çekimdeydi. O programdan önce biz hepimiz hiçtik. Ya ay çok pişmanım diyenler bu raddeye gelemezdi.
Gelen.
Hepimiz eşit şartlarda programa katıldık.
Kaza kaza gittik.
Hepsinde aynı imkan vardı. Ben yapabiliyorsam bu benim başarım.
Tabii.
Kendi bahçelerinde bir fidan, bir ağaç olamamışlar. Ben orman kurmaya çalışıyorum. Şimdi bana laf söyleyenler de eğer bu işin yolunun bir erkekten geçtiğini düşünüyorlarsa her sabah farklı bir yerde uyanıyorlar. Onların trilyoner olması lazım.
Kesin. Tabii canım.
Şu anda ben alnımın açıklığıyla söylüyorum kardeşim. Bir erkek bana bir lira işim gücüm hakkında bir yardım ettiyse çıksın ben kendimi Boğaz Köprüsü'nden atarım.
Bir başkadan hepinize merhaba. Bugün yanımızda Aycan var. Aycan hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba. Sizin metninizi duyuyordum. Bu kez de ben konuk olayım dedim.
Hoş geldin. İyi ki konuk oldun.
Hoş bulduk.
Öncelikle nasılsın? Nasıl gidiyor hayatın? Neler yapıyorsun?
Hayat çok iyi. Full çalışmakla geçiyor benim. Her ne kadar sosyal medyadan bakınca böyle işte geziyor, tozuyor ay desen de bak sen bir saattir buradasın değil mi?
Evet.
Bir saattir <laughs> gerçekten çok yoğun ama çok seviyorum çalışmayı.
Gerçekten çok <laughs>
Çalışmak benim için şey ya böyle en sevdiğin şeyleri yapıyormuşsun gibi.
motivasyon oludur sana ya.
Çok keyif alıyorum. Çok. Aşırı seviyorum. Sizde ne var ne yok?
Peki. Bizde neler olsun? Bizde konuktan konu.
En büyük dedikodu bunlarda bak, tamam mı? Kamera önünde gelen konuklarla <laughs> tüm lafı alıyorlar.
<laughs> Bir de bunun arkası var.
Burada sadece duyabileceğiniz kadarını söylüyorlar. Ben eminim yani.
Peki çok kısa bir yere şey yapacağım. Biz seni Kısmetse Olur'dan işte tanıdık aslında ama sen şu an bambaşka bir marka kurdun.
Evet.
Yani şu an herkesin aslında markanla tanıyor.
Evet.
Ama bir tık ben Kısmetse Olur'a değinmek istiyorum. Herkesin akıllarında olan bir soru. Kısmetse Olur kurguydu, değildi.
Ay. <laughs>
<laughs> İşte neler yapıyoruz? Kısmetse Olur senin için nasıldı? Ben onu merak ediyorum.
Şimdi şöyle, şu an o programdan çıkanların konuşmalarına denk geliyorum. Ya işte kurguydu da, ay çok pişmanım da, ay şöyleydi de böyleydi de o programdan önce biz hepimiz hiçtik. Şimdi herkes e, bu konuyu bil, bilsin yani. Hepimiz hiçtik. Ya ay çok pişmanım diyenler bu raddeye gelemezdi.
Tabii canım. Gelen.
Şimdi ben o program sayesinde tanındım, sevildim, belli bir kitleye oluşturdum. O programa çok çok te- teşekkür ediyorum. Ha şunu sorarsan mesela başka bir şekilde evet çıkmak ister miydin? Evet, çünkü program tüm hayatımız, orada yaşadıklarımız, sinir anı, kavga anı ortada olduğu için bu bizim günlük hayatımızı çok et etkiliyor.
Kesinlikle.
Ama asla pişman değilim. Yine olsa yine yaparım. Allah yönümü oradan vermiş. Şimdi de bambaşka kap kapılar açtı. Pişman değilim. Programın yüzde doksan beşi gerçekti. Tabii ki de bir televizyon programı olduğu için yönlendirmeler vardı.
Kesinlikle.
Yani kimse kimseye uymayayım, aman etliye sütlüye karışmayayım deme bir şansın yoktu.
Yok.
Sonuçta bir televizyon Bir akış gerekli. Yönlendirme vardı ama tamamı kurgu değildi.
Peki programa sen nasıl karar verdin katılmaya?
Ben nasıl karar verdim? Ben e, ünlü olmak isteyen, televizyonlara çıkayım, fenomen olayım diyen bir tip hiç değildim. Hiç değildim. Hatta o programın ilk sezonunu arkadaşlarım izliyordu. Ya bunların hepsi sahte, ne işiniz var şöyle böyle, hep böyle konuşan bir tiptim. Hiç de bakmazdım. Birinci sezonla alakalı o kısa videolar, şimdi internette ne varsa sadece onu biliyorum.
Aynen.
Ama olacağı var varmış. Yani yönetmenini, yapımcısını falan benim annemler tanıyorlardı. Bana da işte benim stilim için hep teklif getiriyorlardı. Çünkü ben böyle laf konuşabilen birisini, işte stilden falan değil. Ben ağzı laf yapan birisiydim. Nitekim programda görmüşsünüzdür. <laughs> Yani üç saat çekim var, iki buçuk saatinde ben varım. Niye?
Aynen.
Konuşabildiğim için. Ondan sonra neyse ben de bir gün e, gitmek istediğim, tamam dedim. Ben gel geliyorum. Hiç kimsenin haberi yok. İşte benim stilim için geliyorum dedim. Gel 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 gel. Bir gittim, işte benim stilim çoktan başlamış. Çünkü siz görmeden bir ay, bir buçuk ay öncesinde başlıyor. Kısmetse olur var, kesin giriyorsun dedi. Abla dedim girmem. Buradaki kızları dedim bak güzel anmıyorlar.
<chuckles>
Gir girmeyeyim, girersin girmezsin. Ertesi gün çekimdeydim. Yani hiç planlı bir şey yok. Bir anda bildiğim beni tan tanıyan birisinin direkt oraya oraya sokmasıyla ailemin haberi yok. Bir ay sonra ekrana yayın verildi. Orada gördüler. Bir takım reddetmeler.
<chuckles>
Senin ne işin var? İşte param mı yoktu? Niye girdin? Bizi rezil ettin şöyle böyle. Sonra insanlar beni sevip işte alem ay kızınızı çok seviyoruz. Çok tatlı öyle böyle. Benim kitlem beni hep çok sevdi. Hep çok tuttular. Saygı duydular. Ailem de baktı ya dedi bu kız kötü bir şey yapmıyor.
Yapmıyor.
Şimdi evet televizyon programı ön yargılı ol- olabiliyor insanlar ama baktığın zaman aslında kötü yaptığımız bir şey yok.
Kesinlikle.
Dışarıdaki insanlar neler neler yapıyorlar. Yani en düzgün gözükenlerin bile arka planlarında ne haltlar döndüğü için hani kaba, kaba tabiriyle söylüyorum, kus kusura bakmayın.
Yani <chuckles> Tabii canım. Ekranda gözüktüğü gibi arkası değil zaten.
Ekranda yapabileceğin zaten belli bir yere kadar. Ut- utanacağım, çekineceğim hiçbir durum olmadığı için de ailem tam gaz arkamda durdu. Bugünlere kadar geldim.
Peki bu soracağım soru bir takipçinden senin gelmiş.
Hmm.
Senin, e, bir çok sinirlendiğin bir an vardı.
Evet, evet vardı.
Sürekli, e, mesela orada hani hasta Aynen o pitbul kafalı şey.
Caps'leri dönüyor. Evet, aslında izlendiğinde ya da bir başkası o videonun içerisinde olsa, ben olmasam ben de çok kahkaha atabileceğim bir videoydu.
<chuckles>
Ama o gün e, benim aslında çok kötü bir dönemimdi. Annem tedavi görüyordu benim.
Evet.
Tedavi gördüğü zaman beni setten göndermediler ve baştan sona kadar ben vardım yarışmacılardan ve artık bunalıyorsun. yedi yirmi dört seni çekiyorlar. Bir çekim yirmi saat sürüyor. Işıkların altında sürekli birileri sana uyuyor. Bakın dışarıdan izlenilebildiği kadar kolay değil.
Değil.
Şimdi dışarıdan bakıyorsun, bu manyak delirmiş, kendi kendine ne yapıyor diyorsun. Ama işin içinde açsın, istediğin zaman yemek yiyemiyorsun, istediğin zaman su içemiyorsun, sigara kullanıyorsun, sigara, tuvalet ve can canın kavga etmek istemiyor. Bir de kameraların önünde ama etmek zorunda kalıyorsun.
Kesin.
Sana bulaşıyorlar. Sekiz kadın aynı evde, öteki evde eş, eş adayların var, işte arkadaşların var ve psikolojinin artık bitik olduğu bir zamanda sözleşmelerimiz var, kafamıza göre çıkamıyoruz.
Ay.
Ad- adamlar da haklı yani. Senle başlamış bir izleyici kitlesi bulmuş, kafana göre çıkamazsın.
Tabii.
Sonra o gün o kadar kötüyüm, mutsuzum, uykusuzum. Annem tedavi oluyor, gidemiyorum. Tüm gün ağladım. Neyse beni allayıp boyadılar, çıkarttılar haftanın finali. Anne konusunda o gün o kadar yaralıyım ki sakinleşmem için bana Xanax verdi. Bir tane set ekibinden birisi. Şimdi Xanax öyle kafana göre alabileceğim bir ilaç değil.
Değil. Değil.
Ben hayatım boyunca ilk kez görmüşüm. Ben hiçbir zaman antidepresan, sakinleştirici kullanmış birisi değilim. İki tane verdiler hatta bana.
Ağır bir ilaç bir de.
Evet. Ben yemin ederim size sandalyede çok zor oturuyorum. Aklım annemde, ağlamak istiyorum. Artık böyle bir mala dönmüşüm. Psikolojim bozuk. Tabii on, onlar için çekim ön, önemli. Ama benim de canım yani bir tarafta annem, kendi canım gitmiş.
Yani
O sırada oradaki yarışmacılardan birisi o videoda göz gözüken annemle ilgili bir kötü bir söz söyledi. Küfretti. Şimdi ben o sırada yerimden kalkamıyorum. Çünkü hiç vücuduma girmemiş bir il- ilaç girmiş.
aynen. Kontrol edemiyorsun ki o anda sen.
Ağlamışım, uykusuzum, kameralar önde, sürekli bir tartışma ortamı. Ay, ayakkabımı çıkartıp atmaya çalışmışım. Bak hatırlamıyorum, videoda izleyince bağırıyorum. Çünkü İçimde o kadar aydır kalan bir stres var, öfke var. Aslında ben orada çok kötüyüm. Ama şimdi uzaktan bakınca komik bir video. Gülenleri de yadırgamıyorum ama alt tarafı çok kötüydü ya. Ben o gün benim için çok kötü bir gündü.
Kesin. Ya ama mesela senin hasta annen hani rahatsızlığını bilmese bile bence asla bence aileden vurulmaması gerekiyor.
Evet ya, orada zaten çok kötü, zayıf bir psikolojin kalmış ya. Düşünsene bir sene her gün kameranın önündesin. Yediğin, içtiğin, <laughs> affedersin çıkardığını görüyor insanlar. Sürekli bir kitleler savaşıyor. İnsanlar üstüne geliyor. Şurada kendi evinizde iki, iki gün kavga olsun, bir ay atlatamıyorsun neredeyse. Bizim o evde her gün kavga vardı.
Her, her gün kavga.
Ve sadece belli bir kesim o kavgayı görmüyor. Tüm Türkiye görüyor. Çünkü reytingde ilk üçtesin.
Aynen. Çok izleniyordu ya. Her kesim izliyordu bir de.
Çok kötü bir durum. Çok kötü bir durumdu ama keyifliydi ya.
Keyifli.
Geçti gitti. Ben çok şeyim yani, piş, pişman değilim asla.
Peki hiç unutamadığın bir anın var mı oradan kalan?
Kafama bardak attılar, cam bardak. Kav kavga anında.
Ben hiç hatırlamıyorum onu. İzlemedim.
Vermiyorlar ki. Mesela o deminki videonun da başını vermemişler. Kafam, kafama cam bardak geldi. Bildiğin şöyle bir cam. Ama kafam da kırılmadı. Yere düştü, yerde kırıldı.
Allah.
<laughs> Ay, ya evet.
Nasıl bir ortam?
Şöyle, ben iki kişiyi, benim kavgam da değildi. İki kişiyi ayırmaya çalışırken aslında o bardağı sana atıyor ama bana geliyor. Kırılıyor.
Keşke yaşanmasaydı.
Evet ama ben de çok pasif bir tip değildim yani. Ben kimseye laf söyletmem. Benim de arka tarafta yaptığım çok şey vardır kız kızlara.
<laughs> Peki senin hayatında programdan sonra neler değişti?
Yani. Şöyle belli bir tanınırlılık geliyor. Şimdi bazıları "Aa, program buna kim bakar" falan muhabbetleri yapıyorlar ama hiç öyle değil. İstanbul'da o kadar olmasa da mesela memleketime ya da başka bir şehre gittiğimizde hala çok fotoğraf çektiriyorlar. Hala tanıyorlar, hala seviyorlar. Belli bir kitleye ulaşabildiğin zaman birçok şey de- değişiyor. Yani bunu iş, işime de yönlendirdim. O tanınırlılığımı ben or- orada da çok kullandım. Güzel oldu ya.
Peki şu anda sen bir marka kurdun. Kendi saç markanı.
Evet. Evet.
Bu fikir nereden geldi? Neden hani başka bir kozmetik olarak değil de sen saçta ilerlemek istedin?
Saç. Şöyle, ortada bir tanınırlılık var. Belli bir kitleye gü- güven vermişsin. İnsanlar seni seviyorlar. Benim bunu işe çevirmem lazımdı herkes gibi. Ben bunu insanların güvenini kırı kırarak, onları kandırarak, cebindeki parayı al- alarak yapmadım. Ben birçok reklamı bile e, geri çeviren bir in- insanım. Öyle parasından falan değil. Hani ben, ben bu konuda gerçekten kişilikli dav- davrandığımı söyleyeceğim ve bu konuda mütevazi olamayacağım. Çünkü millet iddia reklamları girdiler. Milletin son cebindeki para, paraya kadar aldılar.
Aynen.
Ben insanlara hep güven verdim. E bunu işe çevirdiğim zaman da insanlar bana güvenip markamı satın aldılar.
Aynen.
Saç yapma seb- sebebim de benim saçlarım çok kötüydü. Tabii şimdi nemden bayağı bir buharlaştı şu anki hali. Baza almayın. Çok kırıktı, kopuktu. Bunu ben kendi formüllerimle, şeylerimle hep bir düzelttim. E dedim ki ben ne yapabilirim? Benim bildiğim iş bu. Maddi durumum da var. Ne yapabilirim? En, en iyi kimyagerleri tutabilirim. Grafiker tuttum, tasarım yaptırdım. Kimyagerler iç diz dizaynını yaptı. üç dört ay boyunca üç tane ür-, ürün hakkında çalışıldı. Ee, ve bir saç seti yaptım. İki buçuk senedir satıyorum. Dünya markalarına satışta kafa tut-, tutuyorum. Yani bu konuda da mütevazi olamayacağım. Çünkü bunu <laughs> başardım. Çok bunun altında gözyaşı var, çok emek var ama hala mesela şu an şey çok hoşuma gidiyor. Yolda yürüyorum ya, insanlar Aycan bak buram keldi.
Hı?
İşte ay benim saçım uzamıyordu, saçım uz-, uzadı. Bunlar beni çok mutlu ediyor. Şu an telefonda göstereyim sana, üç bin tane before after'ım var. Ay şöyle memnunum, böyle me-, memnunum. Tabii aslında çok riskli bir şey. Marka sahibi olarak biliniyorsun.
Kesinlikle.
Şimdi sen internetten bir şey aldığında sahibini bilmediğin için kötü de olsa belki yorum yapmıyorsun. Ben de kapağında şu kadarcık sızdırma olsa bile yorum yapılıyor. Hani tan-, tanıdıkları için.
Tabii, tanıdıkları için.
Ama, e, çok güzel bir iş yaptım. Bu kadarını tutacağını ben de bil-, bilmiyordum. Şimdi mesela saç serumumu dünyaca ünlü bir markaya veriyorum. Çok çok yakında bunu da şey yapacağım. Ve markayı herkes biliyor.
Hadi.
Herkes hatta duyunca aa diyecekleri bir marka. Ama adamlar çok garip bir şekilde, bakın kısmetin varsa <laughs> yiyorsun, bunun öte-, ötesi yok. Kaderse bu.
Adamlar bildiğim benim saç setimi içlerinde bir Türk kullanıyor, markaya sunuyor. Marka beğeniyor. İki ay boyunca onlar testlerden geçiriyorlar.
Hı.
Ve marka kendi bünyesinde satacak benim saç setimi benim ismimle. Bu çok büyük bir başarı.
Bayağı büyük bir başarı.
Yani evet belli bir yollardan geldim. Benim buna vesile olan programdı ama ben bunu işe çevirip bir iş kadını oldum. Benim şu an iki, iki tane şirketim var ve inan köpekler gibi çalışan bir kızım. Sabahlara kadar kar, kargo yaparım çalışanlarımla. Sıfırdan yavaş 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 var et. Şimdi de mesela Dubai'den şirketimi satın almaya çalışanlar falan var yani. Çok güzel gidiyor. Tabii tabii saç setinin yanına bir sürü ek eklemeler falan yaptık. Güzel bir marka oldu ya.
İnşallah daha da büyür. <laughs> Peki saç dışında farklı alanlara gitmek istiyor musun?
İnşallah. Aslında bir de tem temizlik markam var. Çok çok güzel tem temizlik ürünleri de yaptım. Ya şimdi şöyle, bana şunu sorabilirler bunu izleyenler. Ya sen bunları ne biliyorsun da yap- yapıyorsun? Ben yatırımcıyım. Benim e, en iyi kimyagerleri tutabilecek bir yatırımda bir gücüm var. E, ben de dolayısıyla bir fa- fabrika kurdum kendime. Burada bir yatırım yaptım. Mallarımızı kendimiz yapıyoruz. Pro profesyonel bir ekiple etiket, ambalajı, çalışması bir bütün halinde testlerden geçiyor ve satıyoruz. Şu an ben her şeyi yapıp satabilirim.
Aycan işte parası var, işte parasını kullanıyor. Hatta şöyle ben şeyleri de duydum.
Doğru söylemişler.
Aycan ama bunun arkasında şey zannediyorlar bunlar işte.
<laughs> Bir başkasından aldığımı bu gücü zannediyorlar.
Aynen. Ama bunu görmüyorlar. Senin çalıştığını görmüyorlar. Senin o kadar emek verdiğini görmüyorlar. Bu çok rahatsız edici bir tutum bence.
Şöyle, evet, e, ilk başlarda aşırı rahatsız oluyordum bu durumdan ama sonrasında şunu fark ettim. Hayatta düşmanlarınız olması, hakkınızda söylentilerin çıkması o kadar güzel bir şey ki. Ee, senin yaptığını yapamayanlar, sana imrenenler, seni kıskananlar ya da evde boş oturanlar bu lafları yapar.
Tabii.
Dem-, demin de söyledim kamera arkasında. Kendi bahçelerinde bir fidan, bir ağaç olamamışlar. Ben orman kurmaya çalışıyorum.
İşte.
En azından çabalıyorum. Ee, şimdi gücümün arkasında ya ailem ya da bir sevgili, bir erkek, e, hep sanıldı. Sansınlar, öyle de olabilirdi. Bu da hiç ayıp bir şey değil ama değil.
Değil.
Ben e, kendim çalışıyorum. Kendim yap-, yapıyorum. Bir, ben direkt ondan alıp başlamadım ki. sıfır, bir, bir, iki oldu, iki, üç oldu, üç, beş oldu.
Aynen. Kata kata gitti.
Hepsinde aynı imkan vardı. Hepimiz eşit şartlarda programa katıldık. Herkes aynı kameraya çıktı. Herkes aynı kanala çıktı.
Aynen.
Herkesin elinde aynı telefon var. Ben yapabiliyorsam bu benim başarım.
Tabii.
Herkes yap, yapsın. Ben herkes kazansın isterim.
Kesinlikle.
Ama şimdi bana laf söyleyenler de, şimdi kendi hayatlarına bakıyorum. Şimdi bana laf söylüyorlar.
Eğer bu işin yolunun bir erkekten geçtiğini düşünüyorlarsa her sabah farklı bir yerde uyanıyorlar. Onların tri- trilyoner olması lazım.
Kesinlikle.
Şimdi ben televizyona çıktım, ettim derken bir yedi sekiz sene oldu. Ben şimdi on beş sene önceki görüntümü göstereyim size. Ben yine güzel bir hayat yaşıyordum. Ama her şeyi kendim yaptım. Ha bir er- erkek arkadaşım bana bir şey yapabilirdi de bunda da ayıp bir şey yok ama, ama yapılmadı. Şu anda ben alnımın açıklığıyla söylüyorum kardeşim.
Tabii canım.
Bir erkek bana bir lira işim gücüm hakkında bir yardım ettiyse çıksın ben kendimi Boğaz Köprüsü'nden atarım. Ki bu ayıp bir şey olmamasına rağmen kadının gücünü yediremeyenler var. Ben güçlü bir kadınım.
Kesinlikle.
Şu an bitsem sıfırdan tekrardan başlarım. Çünkü ben evde ot- oturup kim ne yapmış, kim etmiş diye bakanlardan değilim. Param olmasın gider gar- garsonluk yaparım. Hiç böyle, böyle şeylerden çekinmem.
Ben o yarışmadayken sende de gördüm. Görmediklerim de vardı tabii ki. Ama gördüğüm gerçekten yani birkaç isimden biriydin sen.
Tabii tabii. Ya şimdi programdan sonra sönenler çok oldu.
Çok.
Yani çok az kişi kaldı bir baltaya sap olabilen. E, diğerleri de bu tarz şeylerle gündem olmak isteyebilirler. Başka fenomenler de olmayı isteyebilir. Ama ben kaosların içine, kavgaların içine girmek istemiyorum. Bir insan bana laf eden birisi bile, dünyanın en namussuz insanı olsa bile bana ne kardeşim, kendi.
Tabii canım.
Kendi.
Kişi kendinden bilir.
Eğer bunun işi buradan geçiyor diyorsan seni o, o yolda elli kere görmüşler, <laughs> niye sende tık yok derler adama.
<laughs> Değil mi? Aynen, kesin. Peki seni örnek alanlara, hani aynen ben, bana da çok gel diyorum.
Çok kız var biliyor musun? Çok hoşuma gidiyor.
İşte ben de işte öyle yapmak istiyorum.
<laughs> Çok hoşuma gidiyor.
Onlara ne söylemek istersin? Hem de sen bunlara, buradan onlara seslenmiş ol.
Şimdi şöyle, benim hayatım hep güllük gülistanlık olmadı. Hep böyle ağzında gümüş kaşıkla olan bir kız da değildim. Çok bittiğimiz de oldu, düştüğümüz de oldu ama hayal etmezlerse, şimdi bunu herkes söylüyor gibi gelecek ama ger- gerçekten bu gerçek bir şey. Neyi hayal edersen yaşıyorsun. Allah'ın sonsuz bir kapısı var. İste. Ben bunu olmak istiyorum. İste. Ben en kötüsü ya bu işe girerken bile işimin bu raddede olacağını hiç düşünmemiştim. Bin tane set yaptırdım. Allah'ım ben bunu nasıl satacağım? Nasıl sat satacağım yani? Sattım ve şu an o bin tane set bana çok komik bir şey geliyor. Bir saatte satabildiğim bir rakam. Ama o zaman değil yani öyle. O yüzden hiç hiçbir zaman pes pes etmeyin ama en çok kendi gücünüzü alın. Özellikle kızlar, siz, size şunu söylüyorum. Bir yerde canınız sıkıldığında gidebilecek kadar para kazanabilen, eliniz ek, ekmek tutan bir kadın olun. Aman kocadan ben zengin olayım, aman sevgilim bana baksın, bakın bu kafalardan çıkın. Erkekler bile artık yanında güçlü bir kadın görmek istiyorlar. Sen güçlü değilsen erkek de seni eziyor. Bir, bir başkasına gittiğinde sen ortada kalıyorsun. Ay, hayat standartlarınız erkeğe göre değişmesin. Benim kadınlara tek tavsiyem bu.
Kesinlikle. Peki sana bir de bu hayatında bir dönüm noktası oldu mu?
Hı.
Yani dediğin şey, şu durum benim hayatımın dönüm noktasıydı dediğin bir dönüm noktan oldu mu?
Program. Belki de şu an bam bambaşka bir hay- hayat yaşıyor olabilirdim.
Tamam her şey.
Programdaki tanınırlığım bana çok şey kattı. Ha tabii ondan sonra işimin kalitesi de devreye girdi ama şu an iş kadınıyım. Program olmasaydı da bir iş yapardım ben. Ben yine boş durmazdım ama program sayesinde birken başlayacağımı bir beşten baş başladım.
Beşten başladım.
O çok güzel oldu. Dönüm noktam program benim.
Bir de e, erkek arkadaşın da sana destek verdi markan konusunda da, bu maddi olarak değil, hani yanında durdu manevi olarak.
Hı hı.
İlişkin nasıl gidiyor?
Hı hı, tabii her zaman. İlişkim hakkında bu arada ilk kez <laughs> orada konuşuyorum. İlişkim çok güzel gidiyor. O konularda da ilk başta çok tepki aldım. Çünkü belli, belli bir mag- magazinsel durumlar oldu ama şöyle söyleyeyim. Benim tepki almamdaki en büyük sebep sen daha önce hiç evlenip boşanmadın. E, evlenmiş, boşanmış birisiyle niye sevgili olasın? Bu benim <laughs> hayatım.
Olabilir. Çok mu?
Ya benim hayatım. Ee, benle tanışmadan dört sene önce boşanmış bir erkeği sevdim, mutluyum. Hay hayatımı
Tabii canım, kimse duygularına bir de engel de olamaz.
engel olamaz ki, ortada ay- ayıplı bir durum yok.
Bence de yok.
Şimdi biz tanınan kişiler olduğumuz için ya, ya da e, sosyal med- medyada belli bir durumda olduğumuz için bu durumlar çok çarpıtılabiliyor. Ama ben şu ana kadar e, ailemin karşısında boynumu bükebileceğim, ins- insanlara karşı başımı eğebileceğim hiçbir il- ilişkinin içerisinde ol- olmadım. Şu anda da il- ilişkim güzel gidiyor. Allah, Allah izin verirse daha da güzel olur. Ya bunların hepsi kader. Siz, siz nasıl bir il- il- ilişki yaşıyorsanız belki beş dakika sonra kopacağız, bitireceğiz.
Aynen. Aynen. Aynen.
Belki ölene kadar devam edecek ama şu anda her şey yolunda sağ olsun.
Kesinlikle. Herkes şey ya.
Çok güzel davranıyor bana hep.
Belki de hani no name bir isim olsan kimsenin umurunda olmayacak ama aslında sen tanındığın için milletin dilinde bu.
Hiç kimsenin umurunda değil. Ben daha önce boşanmış bir erkekle, ki aradan dört sene geçmiş, bir gün, iki gün, bir ay değil. Tepki alıyorum. Neymiş zamanında şey söylemişim. Ben de bekar olsun isterim kendim gibi.
Yol, ya insanın düşüncesi de değişebilir ya.
Bekardan kastım şey, ilk kez benim. Abi ben insanım. Her gün ben düşüncelerimi, fikirlerimin kölesi değilim. Fikirlerim benim kölem. Fikirlerim değişebilir. Gönül bu bu arada. Ortada ayıplı bir durumda yoksa hiç kimseye de affedersin bir şey yemek düş düşmez.
Hiçbir şey yok.
Bu, bu benim hay hayatım.
Kesinlikle düşünmüyorum.
Gayet de mutluyum, şükürler olsun.
Takipçilerin sorusu yakında bir evlilik var mı dediler.
Ya bu şöyle, bunlar tamamıyla kıs kısmet iş işleri.
Kısmet işleri.
Tabii ki de herkes bir yuva kurmak, evlenmek ister ama benim hayatımda önceden bunu o program dönemi hayattaki her şeyi e- evlilik zannederdim. Ama şu, benim fikirlerim yıllar içerisinde o kadar değişti ki ben önce güçlü, başarılı bir kadın olmak istiyorum.
Ki oldun da.
Sonrasında evlilik, çok te- teşekkür ederim ama ben daha olmadım.
Benim istediğim yer çok bambaşka bir yer.
Daha da katmak istiyorsun.
Ben çok ciddi başarıdan çok zevk alan bir kadınım. Ben çok şey yapmak istiyorum ve hayat benim için çok kısa.
Tabii öyle olması lazım.
Hani milletin boş oturmasını anlamıyorum ya. Gerçekten hayat o kadar kısa ki benim isteklerimi gerçekleştirebilmem için üç insan ömrü yeter. İnsanlar hiçbir şey istemeden evde oturuyor. Ben anlamıyorum ya.
Hep bekliyorlar.
Buna hep bek- bekliyorlar. Anca gezeyim tozayım. Onların da kendi hayatı bu arada. Bir şey söyleyemem ama kız kısmet bu işler. Benim ilk önceliğim evlilik değil.
Bence de yani. Bence herkesin öyle olması gerekiyor.
Tabii.
Önce herkes kendi bir ayaklarının üzerinde durması gerekiyor.
Tabii ki de, tabii ki de.
Daha sonra. E şöyle düşün, hani sen diyelim ki hadi evlendin.
Tabii ki de.
Diyelim ki bu kadar iyi bir başarın olmasaydı. E yarın öbür gün bittiğinde ne olacaktı? Sen tek başına kalacaktın. Bu sefer ayaklarının üzerinde duramayacaktın.
Evet, evet. Ya şimdi ben annesi babası boşanmış bir çocuk olarak büyüdüm hep. Ve evliliğe karşı hem çok istiyordum hem hiç istemiyordum. Yani o dengeyi sana anlatamam. Belki aranızda beni anlayanlar çıkar. Ama önceden bakış açım şeydi, kendime bir aile kurmalıyım, aile kurmalıyım. Ama ya düşündüm ki ben zaten böyle de bir aile kurabilirim. İlla aile, koca, çocuk demek değil.
Kesinlikle.
Ha Allah nasip kısmet ederse, kaderim de varsa bu da olur ama ben şu an yirmi sekiz yaşındayım. O otuz ya. <laughs> Şimdi bunu söylediğimi duyunca çok kızacak çünkü erkek arkadaşım her gün evlenmek istiyor.
<laughs> İki, iki senede.
Şu an tamam desem nö nöbetçimi hemen memur bulup tak şey yapacak ama birazcık daha zaman var bence.
Aynen. Memur. Benim sorularım bu kadardı.
Hmm.
Teşekkür ederim ama senin eklemek istediğin, buradan takipçilerine de seslen.
Benim eklemek istediğim, e, düşmanlarıma <laughs> söylüyorum, boş boş konuşmayın, herkes kendi işine baksın. Takipçilerime söylüyorum, sizi çok seviyorum. Hiç kimsenin sizi üzmesine izin ver, vermeyin. Çok keyifli bir sohbet oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. E, sizin için like, yorum ve beğeni istiyorum.
<laughs>
Yani like'la beğeni aynı şey istiyorum. Ha, takip. Takip çok önemli. Çok te- teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Videomuzun sonuna geldik. Aycan zaten takip etmenizi, yorum yapmanızı ve beğenmenizi istedi. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.